Hepinize merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar, Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüyle yine karşınızdayım. Evet, gördüğünüz kadar star hediyelerini topladım, melek hediyelerini 13 tane. Yani 3. sıraya kadar gelebildim. 2 3 kere falan kaybettim o yüzden. Veya 2 kere de olabilir, hatırlamıyorum bile. Şimdi ben oynadım ama biliyorsunuz mu nasıl? Ben bir kere daha 15 tane açtım. Birini kazanmıştım da onun videosunu çektim. Bozulduğu için onu paylaşamadım. Bunu da bir kontrol edeyim. Tamam, videoyu çekiyor. Yani bazen böyle kontrol edebilirim diye. Şimdi buradakileri açalım. Oha, burada da 69. günde gelmişiz. Bakalım ne verirsin bana. Dur, bunlar değil. Tamam, buradan. Ha, bunu da söyleyeyim, video dışı bir kostüm çıkarttım. Yani bunu toplarken aşağıdaki Melek Star hediyelerinin iki tanesini açtığım zaman bir tanesinden kostüm verdi. Onu gösteririm ben şimdi. İki tane açtık, şimdilik bir şey vermedi. Üçüncüden de bir şey vermedi. Aha, bundan yıldız gücü verdi. İşime yaramaz. Şimdi bir dakika dur. Dördüncüyü açalım. Dördüncüden bir şey vermedi. Beşinci. Aha, bir dakika yavaşladı. Aha, bir şey veriyor. Ne olur güzel bir şey ver. Bismillah bismillah. Haydi bakalım. Ne verdin bana? Vallahi kostüm verdi. Sandy'nin kostümünü verdi. Kabus Sandy. Ulan karakter bende yok bile. Dur bir dakika. Tamam. Şimdi bir dakika dur. Beşinciyi açtık da bunda da biraz yavaş açıldı da ama çok şey vermedi. Altıyı açtık. Bir dakika dur. Yediyi açtım. Yani bunlar aslında güzel şeyler veriyor da. Hadi 8. 9.'unu falan açtım da bundan bir tane daha versene bana ne olur. Yok, vermedi vermedi. Yok, yemedi. Vermez vermez. Aynen vermedi ama bir tane kostüm çıkarttık, güzel. Burada da 25 59 tane atmışım ben şimdiye kadar. Yani bakın, ben bu Lily'nin kostümünü çıkarttım. Yani bana kendisi verdi oyun. Yani topladığım zaman bir an baktım çıktı kendiliğinde otomatik olarak. Ben şey yapmadım. Buradan çıkarttım bunu, bu star hediyelerinden. Başka bir yerden çıkartmadım. Şimdi bir dakika durun. Bakalım başka bir şey var mı? Dükkana falan da hiç bakmadım ki oyunda ben. Dükkanda falan bir şey var mıdır? Aha, burada da iki tane var. Güzel, bedava iki tane de var. Buradan ne verirsin? İlkinden hiçbir şey vermedi. İkinci, aha, bayağı yavaş açılıyor. Bir şey verecek. Ne olur güzel bir şey ver. Haydi bismillah. Ne olur ne olur ne olur ne olur. Ne verdin? Aha, Meg'in şeyini verdi. Kostümünü verdi. Oğlum iki tane güzel kostüm verdi bugün bana. Vallahi güzel. Başlangıç bayağı iyi oldu. Baksana oğlum. İki tane güzel kostüm verdi ve Meg'in <laughs> kostümü bende de yok. Eyvah eyvah. Meg'in karakteri bende de yok. Yandık ya. Burada biraz sıkıntılı var ama hallederiz hallederiz. Dur bir video kontrolü yapmazsam kalbim gider. Bir dakika.
Tamam, videoyu çekiyor. Bir an sandım çekmeyecek de. Buradan ne verdin yine bana kostümlerden? 3 tanesi tamamlandı. 4 tane kaldı. Jin kaldı. Buster, 8 bit, Edgar. Yani bunları vermez ya. Buster'ı alırız. Bir yolunu bulup alırız da toplayarak. 8 biti verirse güzel olur. Yani Jin'i alabilirim istersem. Edgar'ı vermez. O kadar da değil. Edgar verilmez. Yani Edgar'ı bana vermez oyun. 5 gün zaten zamanı kalmış galiba. Aynen. Bir dakika, neredeydi? Aha. Yukarıda etkinliğin bitmesine 5 gün 5 saat. Yok ya, bu kadarını toplayamayız. Ne gelmiş lan buraya? Aa, burası gelmiş. Knockout haritası. Biz buradan ne oynayabiliriz? Bakarız ya. Şimdi bakalım ne oynayabilirim ki ben burada kazanalım. Burada da Oni avı geliyor. Onun dışında şampiyonluk mücadelesi geliyor. Yani Oni avı geldiği zaman bir hediye verir ya kesin. Yani bekleyelim. Şimdilik bekleyelim. Bir dur. Biz buraya girelim de karşı takımdan oynayanlar varmış. Biz buradan hangi karakteri alırsam daha mantıklı olur diye düşünüyorum da. Ne alayım ki ben buradan? Yani bilmiyorum. Normalde hiç bu haritayı sevmiyorum da sebebi hep kaybediyorum o yüzden. Şimdi ben Daryl alırsam kaybederim. O yüzden en mantıklı Brock bana geldi. Brock'u alalım ama bir dakika dur. Bunu değişelim ya. Bu değil de başka ne vardı? Bu mu? Bu olması gerek. Bir dakika. Silahın daha hızlı doldurursun. Yok, bu değil. Heh. Hareket halindeyken hasar veren meleksi alan etkisi yaratır. Bu değil. Bakayım, bu süperin hasar veren meleksi bir alan etkisi yaratır. Bu olur ha bu. Tamam, bu roketle birlikte giden mermiler var ya. O daha mantıklı. Bakalım o mu o değil mi? Umarım odur ya. Yani biz yeniden kaybedersem kötü olur. Yani kaybetmek istemiyorum. Birinci sıraya kadar gidersem baya baya ananı arvada. Ali var oyunda. Yani bu Ali var ya, bu sıkıntılı ya. Yemin ederim karakter sıkıntılı. Aa yok, o değilmiş. Bakayım. Vallahi o değilmiş. Ben yanlış bir şey aldım galiba. Bir dakika dur. Burayı bir vurdum. İki vurdum. Aa gitti. O gitti. Bizim adamlar öldü. Aha, Piper helal lan sana. Piper'ı nasıl yakından kestin lan onu? Tamam. O vallahi Piper vallahi iyi oynadı. Güzel. Şimdi bir dakika dur. Benim o vuruş efektim hangisi ya? Lan dur. Ali aslında onu almış da. Bir dakika dur. Onun iyi bakmam gerek. Hangisi? Bak o atıyor ya. Piper. O bayağı iyi.
Şimdi ben bunu böyle attım. Aa, ben her vuruşumda böyle oluyor. He, ben yeni fark ettim. Bir dakika dur. Bizim Ali ölmesin de başka bir şey istemiyor. Ali diyorum ya. Allah belanı versin. Hayır. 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 Eyvah. Aa, öldürdü. Güzel. Kazandık. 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 Bayağı zorlu oldu da ben bu şeyi değişmem gerek. Bizim adamlar ölürseniz vallahi sinir olurdum da. Neyse, kazandık kazandık. Dur ben bunu değişeyim de bu bayağı mantık dışıymış benim vuruşum. Bir dakika. Bakalım bir şey verir misin? Bir içinden vermedin. İkinci vermedin. Sorun değil. Şimdi bir dakika dur. Buraya gelelim. Bunu değiş. Yok, bu değil, bu değil. Bunu değiş, bunu tamam. Hangisini almıştı ki bu? Bu mu? Hareket halindeyken yok. Temel saldırı ayrıca melek mermileri de atarsın. Aa, melek mermileri. Tamam, bu olması gerek kesin. Deneyelim bir bakalım melek mermileri, yani meleğin vurduğu şeyler var ya, ikişer ikişer gidiyor onlardan. Denemeden anlamayız. Şimdi bakalım vuruşumuza. Bir dakika, vuruşa bakalım. Vallahi bu. Tamam tamam. Şimdi yakından da bayağı iyi hasara sahibiz. Uzaktan da. Ama iyi oynamamız gerek. Tamam, orada biri yok şimdilik. Aha, Dynamike mı geliyor? Yok, Nani'ymiş. Tamam, Nani'yi aldım ben. Lili'den korkulur. Aynen, Lili'den korkulur söylediğim gibi. Koş. Koş. Tamam, onu Leon kesti, bayağı iyi oldu. Leon'un onu kesmesi bayağı iyi oldu da ben onu kestim mi? Yok, kesemedim ama Leon kesti. Güzel. Yani adamları böyle kazanabiliriz. Koş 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 koş. Hadi Leon. Ananı arvadını senin gibi mendilim ben. Oğlum ultiyi attı ya. Kafama geldi, çarptı ulti. Yine atacak mı ulti? Iskaladı. Güzel. Bu kez ıskaladı. Leon alırsın. Vallahi alırsın. Aldı ve. Ha, orada Lily var. Uzak dur. Oradan Lily var. Gerizekalı, oradan uzak dur. Allah senin belanı verdi şimdi. Al işte naneye gidin böyle. Vallahi bizim Leon biraz mal çıktı ya. Gitti saldırdı ona. Böyle bu Griff zaten gerizekalının önünde gideniymiş. Lan Leon, ben oraya bir dakika dur. Şimdi gitmem. Tamam, yokmuş ultisi. Ben bir an korktum da söyledim ulti var. Lan Mendy'nin ultisi nasıl bana tek attı da diğerlerine tek atmadı. Orada korkulur. Tamam. Lan bir dakika dur. Buradan biri gelebilir diye korkuyorum da. Şimdi aksesuar elimde tutmuşum. Aa, buradaymış bu. Tamam. Oh, sonunda oradan kıl payı kurtulduk. Tamam tamam. Aa, gitti, naneye gitti. Hop, ıskaladı. Ultisini ıskaladı. Aha, ikisini de kestim vallahi, ikisini de kestim. İkisini de kestim, ne olur. Bir tane kaldı. Haydi bismillah.
Tamam, vallahi kazandık. Bir kıl payı da olsa kazandık. Orada ikisini kesmesem var ya, naneyi yemiştik zaten. Şimdi bir dakika dur. Buradan çıkalım yine. Yani bir şey verdim mi? Bir şey vermedi. Başlayalım yine aynı şekilde. Umarım kazanırız böyle ardarda arda. Yani bu maç önemli zaten, biliyorsunuz. Bu maçlarda kaybedersek yani aşağı seviyelerde kalıyoruz ve karşı takımlar hep kazanıyor. Şimdi bir dakika dur. Başladık yine aynı şekilde. Leon burada var da bizim aynı Leon mu? Yok galiba o değil. Buraya bir roket attım da. Kim varsa ölecekti orada. Spike vuruyor. Ağır hasar. Bir dakika. Uykudan yeni uyandım. Üstelik sesim tutuluk olabilir. Kusura bakmayın. Tamam, Leon orada. Tamam, bu gitti. İlk şey Leon gitti. Aldım onu da. Tamam, 8 biti de aldık. Tamam vallahi ucundan vurduk da konuşmadım orada. Yani iyi ucundan vurdum. Şimdi bir dakika dur. Koş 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 koş. Leon'un görünmezliği olabilir. Unutmayalım bunu. Tamam, bir tane daha, iki tane vurdum. Yani iki tane vurduk da buradan Leon geliyor yine. Tamam, bir vurdum. Ben nane yedim galiba beyler. Yok, buradan kurtuluşum yoktu. Leon'un bizim gerizekalılar malların yüzünden kaybediyoruz böyle giderse. Haydi bismillah. Bir dakika dur. Leon'un görünmezliği var kesin. Aa, varmış da ama tamam, o şey gitti. Oradan kurtulamazdı zaten. Ben ne yapabilirim ki iki tanesine karşı? Yok yok, bunlardan zor kurtulurum ben. Böyle alayım da bir tanesini. Hiç olmazsa birini alayım. Tamam. Spike buradasın kesin. Bunlar burada pusmuş ya. Lan erkek gibi gel. Gel lan. Teke tek. Ağzıma vursa bir tane ölürüm de öldüm zaten. Ağzıma bir tane vursa ölecektim zaten. Bizim malların yüzünden kaybettik. Vallahi bakayım. Vallahi ikisi de hiçbir boka yaramamış. İki tanesi de bir boka yaramamış. Ben oynamışım sadece. Neyse, zaten bir tane kaldı. Burayı da oynayalım da bir deneyelim. Umarım yine o mal gibi karakterler gelmez bana. Yani Pam ne ya? Allah aşkına böyle bir haritada Pam mi gider? Hangi gerizekalı Pam alır? Şimdi bir dakika dur. Edgar var ve Spike var. Galiba bu Spike az öncekinde kostüm yoktu. Bunda kostüm var. Tamam. Ama özellikleri aynı.
Oho, oh, Piper'a bak. Ne oğlum, bir vurdun ağzının ortasına gittim ki zaten. Griff neden öyle bir şey yaptı onu anlamadım. Şimdi bir dakika dur. Piper biraz sıkıntılı hasar olarak. Yalan değil ama aldım onu da. Şimdi ben burayı yok etmem gerek, sebebi bunlar pusuyor orada hep. Ve kazandık. Güzel. Yani 3 kişiyi de galiba ben öldürdüm. Sorun değil. Şimdi bir dakika dur. Edgar, ne yapıyorsun? Allah aşkına bunu söyle. Şimdi adamlar yine aynı yerde pusabilir. Buna dikkatli olmamız gerek. Griff neredesin? Griff galiba yine orada zıplamaya gidiyor da. Galiba öldüm bu kez, ölmedim. Ama Griff, bayağı hasar yedim. Koş. Koş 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 koş. Şimdi bir dakika, ne yapacaksın? Tamam, onu aldım. Onu aldım. O önemliydi. Piper kaldı. Piper çok hasar vuruyor ya. Allah. Geliyorum. Attım oraya. Orada değilmiş. Tamam. Kıl payı kurtuldu ya. Eşek seni. Ne yapıyorsun sen? Ağzına vurdum <laughs> geri zekalısın. Ne yapıyorsun sen? Aldı boruyu. Aldı boruyu eline. Tamam, güzel. 6 kişiyi de ben öldürmüşüm. Bu geri kafalılar ne yapıyormuş ben bunu anlamadım. Neyse, buradan da kazandık. 3. sıraya mı geldik? Evet. 3. Aa, ama bir tane bende varmış. Aa, bir tane bende yine varmış. Ben sandım bitti. Dur dur. Bunu da kazanırsak birinci sıra oluruz aslında. Yani diğer adam da kazanırsa yani 4'e 4 gidiyoruz. Zaten herkes bir kere kaybetmiş. Yani en aşağıdan oynamayanın bir tanesi oynarsa 5'e 5 kazanırsa evet, ikinci sıraya kalkarız. Ama hepsi 4'e 4 olursa beraber kalırız ve ödül 15-15 herkese verilir. Şimdi bir dakika dur. Buradan bir tane şey geldi. Tamam. O orada bayağı hasar yiyecek. Sen de Piper onu sıkıştır oraya. Hop. Ağzına vurdum böyle. Güzel. Bu ne yapıyor? Rico'ymuş lan bu da. Dur. Bunu böyle uzak duralım da hasarı yüksek. Hasar bayağı yüksek. Gelir misin buraya sen? Galiba gelmez. Nereye gitti lan bu? O oraya gitmiş lan bu. Talha. Talha'ymış lan ismi de, Türkmüş. Dur, ağzına vurdum. Ne yapıyorsunuz? Tamam. Rico'yu kestim ben. Buradan gidelim. Haydi bismillah. Son bir ön savaş kaldı. Bunu da kazanırsak var ya alırız. Buradan yine gelebilir bu karakter. Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Galiba gelmez ya. Aynen, buradan gelmez bir daha. Akıllandı biraz. Tamam, oradan bayağı bir hasar vurdum Rico'ya. Rico'ya bir ben Rico'yu keseyim ya en iyisi. Ultiyi attım kafasına da. Ulti toplarız, problem değil.
Sen zaten bir kazanamazsın ki Albay Raf. Hiç kazanamazsın hiç. Tek başına 2-3 kişiyi yenemezsin. Yani bir dakika dur. 4 kişiyi ben öldürmüşüm. Bayağı iyi. Neyse. Bunu da açalım, en iyisi videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu videoda böyle oldu. Bayağı iki tane kostüm çıkarttık. Bir tanesini de video dışı çıkarttım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.